Selam canlar, kanalım Sütlü Mutfağa hepiniz hoş geldiniz. Kurban Bayramı yaklaşırken ev temizliğiydi, yemek hazırlıklarıydı, kurban telaşıydı. En büyük telaşlardan biri de tabii ki bayram tatlısı. Bayram dediğimiz tatlısız olmaz. Benim uzun yıllardır kullandığım Kral Gıda'nın baklavalık ve böreklik yufkasıyla bayram tatlısı artık zor olmaktan çıktı. beş dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğimiz harika bir sütlü nuriye yapacağım. Malum biliyorsunuz sütlü nuriye hem şerbetli hem sütlü bir tatlı. Böyle yedikçe yiyesiniz gelecek harika bir lezzet. Türk mutfağının zenginliğini gösteren en lezzetli tatlılardan biri. E tabii Kral Gıda böreklik ve baklavalık yufkayla da sütlü nuriye yapmak on dakika. Artık pastaneler bile biliyorsunuz hazır baklavalık yufka kullanıyor. Zamandan tasarruf ediyor. Lezzet deseniz zaten on numara. Hadi bakalım biz de sütlü nuriye tarifimize başlayalım. Bir sütlü nuriye yapacağız. Az önce de söylediğim gibi sütlü nuriyenin en büyük özelliği e, şerbetinin sütle yapılması. O kadar lezzetli oluyor ki benim en sevdiğim tatlılardandır. Hem şerbetli oluyor hem böyle hafif oluyor. E, gerçekten mutlaka deneyin. Tabii ki Kral'ın baklavalık böreklik yufkasını kullanacağım. Şurada bir iki yüz gram kadar tereyağım var. Bunu şimdi ocağımıza koyalım ve tereyağımızı eritelim. Yıllardır değişmeyen tercihim Kral'ın baklavalık ve böreklik yufkasını kullanacağım. Tam böyle Kurban Bayramı'na özel beş dakikada yapabileceğiniz harika, çok lezzetli bir sütlü nuriyemiz var. Yağım erirken ben de hemen yufkamı paketinden çıkartıyorum. E, yufkalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen kuruyabilirler. Çok fazla böyle havayla temas etmemesi lazım. Bakın şahane bir yufkam var. Şöyle yapacağız. Paketten çıkanın yarısını tepsimin altına, yarısını tepsimin üzerine kullanacağım. Araya da tabii ki ceviz çekeceğim. Badem çok yakışıyor. Badem de kullanabilirsiniz ama ceviz de mutlaka tavsiye ediyorum. Tereyağı ile yağladığım fırın tepsisime şöyle birinci katımı koyuyorum. Tam zaten böyle fırın tepsisine göre ölçüsü. Erittiğim yağı alıyorum ve yufkamın her yerine gelecek şekilde tereyağımızı sürüyoruz. Hatta benim tepsim bir tık böyle ufak bile. E, normal fırın tepsisi de sizinki tam gelecektir canlar. Güzelce bir yağlayalım. Yağlamak önemli. Böyle kat kat gözüksün istiyorum çünkü. İkinci yufkamı koyacağım.
Bakın yufkam o kadar güzel ki ne çatlaması var ne patlaması var. O yüzden zaten yıllardır tercihim Kral Gıda'nın baklavalık yufkası. Marketlerde satın alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Sizin favori bayram tatlınız ne? Ben sütlü nuriyeyi gerçekten çok seviyorum. Baklava zaten hepimizin <laughs> yıllardır vazgeçilmez tatlısı değil mi? Bayram deyince. Şöyle koyalım. Her koyduğumuz kası mutlaka yağlıyoruz. İyice güzel kabarsın. Bu işleme devam ediyorum canlar. Baklavalık yufkamın yarısını altına koyacağım paketin. Yarısını üstüne. Siz de alabilirsiniz. Şöyle. Hemen zaten bakın bıçak yardımıyla böyle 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 kestiğinizde kolaylıkla kesilebiliyor. Sütlü Nuriye'nin en büyük özelliği bu arada hem tatlının sıcak olması hem şerbetin sıcak olması. O yüzden fark ettiyseniz şerbeti yapıp soğutmaya bırakmadık. Böyle ben kenarlarını toplayacağım. Şöyle bol cevizli olsun istedim. Bayağı bir cevizimiz var burada. Bir dört yüz gram kadar. Rondodan çekelim. Canlar ben böyle çok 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 ufaltmadım. Biraz böyle ağza gelsin, diri diri olsun istiyorum. Şimdi döküyoruz. Ay maşallah. Çok güzel olacak. Zaten yufkam bir şahane. Göreceksiniz şimdi. Şimdi üzerine geri kalan yufkamın paketimin hepsini komple koyacağım. Yine aynı işlemi uygulayacağız. Tek tek yufkalarımızı koyacağız ve tereyağı süreceğiz. Göstereyim şöyle. İkinci katlar daha kolay yapışacaktır. Şimdi altta hiç tereyağı yok. Direkt cevizin üzerine koyduğumuz için yufkayı biraz böyle oynuyor gibi ama ikinci katı koyduğumuzda daha böyle dümdüz bir görüntü elde edeceğiz. Hemen koyalım. Bakın dediğim gibi tereyağı hemen kolaylıkla yapışmasını sağladı yufkamın. Bayram için olur. Böyle aile yemeklerinizde, özel günlerinizde yapabileceğiniz, böyle on dakikada hazırlayabileceğiniz hem lezzetli hem kolay harika bir tatlı. Aynı işleme canlar devam ediyoruz.
Kalan bütün yufkalarımı üzerine sıra sıra koyup tereyağımızı döküp böyle kat kat yukarı doğru çıkacağız. Süt Nuriyem artık fırına gitmeye hazır. Önce kesin, mutlaka kesme işlemimizi gerçekleştirelim. Şuradan keselim. Şöyle iki parmak. Büyük olmasın, çok güzel çeksin şerbeti. <laughs> Gerçi gene büyük. Hiç elim böyle var ya, küçüğe alışık değil. Her yerine değsin. Oh! Bol bol. Sütlü Nuriye'nin farkı canlar, dediğim gibi şerbeti, şerbetinin sütlü olması. Önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırınımıza sütlü Nuriye'mizi yolluyoruz. Hadi bakalım Nuriyeler fırına. <laughs> Canlar, burada dört yüz gram şekerim var. Ee, benim evde toz şeker kalmamış, biraz küp şeker ilave ettim. iki su bardağı süt, iki su bardağı su koyuyoruz. Dediğim gibi şerbetim sıcak, tatlımın da ilk sıcaklığı çıkmış halde olacak. Şöyle bir karıştıralım. Şerbetimi şimdi ocağa koyacağım. Böyle tatlımın da iki üç dakikası var. Hemen çıkacak zaten. Canlar, tatlım çıktı. Bakar mısınız? Nar gibi kızarmış. Kat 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 harika görünüyorlar. Dediğim gibi şu an bu ilk sıcaklığı çıktı. Ee, ocaktan da şerbetimi yeni aldım. Şöyle üzerine dökeceğim. Hepsinin üzerine gelecek şekilde. Ağzına kadar dolu olunca biraz zor dökülüyor. Şu taraflara da. Maşallah. Oy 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 oy. Şimdi daha da kabaracak tabii şerbeti yedikçe. Böyle bir iki saat beklesin şerbeti yedikten sonra. İçini güzelce çekince hemencecik sizlere servis edeceğim. Şahane bir tatlı oldu. Gönül rahatlığıyla bayrama deneyebilirsiniz. Böyle bir göstereyim. Gerçekten böyle kat kat şahane oldu. Kral Gıda'nın baklavalık yufkasının farkı. Gerçekten muhteşem. Şimdi bir iki saat kadar içini çeksin, şerbetini çeksin, servise alacağız. Bakar mısınız? Şöyle düzelteyim. Şöyle göstereyim. Harika oldu gerçekten. Kat kat ayrılıyor. Tam istediğim gibi.
Canlar, böyle baklavadan bir tık daha böyle basık olur. Ee, sütle şerbetlediğimiz için gerçekten çok güzel oldu. Lezzeti de öyle, görüntüsü de öyle. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.